Herkese iyi günler. Yine geldik yerimize. Hayvanlarımıza, sevdalılarımıza, sevdamıza diyelim. Hepinizin sağlığı, sıhhati inşallah yerindedir. Bizim şükürler olsun. Sıkıntımız yok. Gel, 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 gel. Ekip burada. Gelenler, gidenler. Durumlar yerin, keyifler yerinde, Allah'a şükürler olsun. Hayvanlarımızın birçoğunu sahiplendirdik. 16-17 hayvanımız kaldı. Birazını verdik, birazını kestik, birazını kendimiz kesiyoruz. Benim güzelliklerim burada. Amerikalılar, erkek ana ve baba, bu arkadaş da yavruları, ilk çıkan grup daha önce de bahsetmiştim. Kapalı bir gün, sabahtan yağmur yağdı, şimdi kaldı. Şöyle bir geçelim. 3-4 tane tavuğumuz var diye bahsediyordum. Yumurtaya başladılar. Mavici yeşilciyle kaz kesik, tüyler duruyor görüldüğü gibi. Mavici ile yeşilci günlük 2-3 yumurta alıyoruz. Bakalım şöyle gizli yerimize. Evet, iki tane ligorin ve mavicimiz yumurtlamış. Maşallahları var. 3 tavuk her gün 3 yumurta. 4 tavuk 4 yumurta. Öyle bir şeyler yapıyorlar. Amerikalılar peşimde her zaman olduğu gibi. Kızım! Bizim anamız bu. Saatte 3 oldu zaten. Şöyle bir... Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Buzdolabımızı açalım. Koyalım yumurtalarımızı. Bir tane kaz kestim demiştim. Temizledik içini. Hayvandan felaket iç yağı çıktı, bakar mısınız? Şöyle göstereyim.
Kazın iç yağı. Dünyada dokunmayan ne ya? Dokunmayan tek yağ bu diyorlar. Hakikaten değişik bir lezzet, tatmadıysanız tavsiye ederim. Biz bunu kestik, paketledik. Evimize, çoluğumuza, çocuğumuza götüreceğiz. Allah nasip ederse. Beraber yiyeceğiz. Yiyoruz. Devamlı satmakla olmuyor. Para çok önemli değil. Çoluğumuzun, çocuğumuzun sıhhati daha önemli bizim için. Organik yesinler diye uğraşıyoruz. Şükürler olsun yiyorlar da. Onu da öyle kapatalım. Birazdan götüreceğim yukarı. Ekip burada. Güzelliklerim. Adam orada bağırıyor sarı. Yavrular burada. Gel yavrum. Amerika'nın güzelliğine bakar mısınız? Ligorin tavuğum benim bir tane veren kaldı Ligorin. Maşallahı var. Bunlar da eşleşme dönemine girdiler. Ana baba. Ne oldu kızım? Ne arıyorsun? Yer mi arıyorsun sen? Sana folluk yapacağım ben. Gel bakayım yanıma. Gel benim yanıma. Sana yapacağım ben yerini. Bu abiler de burada biraz daha dolaşsınlar dışarıda, saat erken. 3 civarı yanılmıyorsam. Akşam 5-5.30 ezan saati kapatırız. Kapılarını açtık. Otlarını yediler, yemlerini yediler. Bunlar da Amerikan yavrularımız. Çamura girmiş çıkmış. Gidiyor banyosunu da yapıyor. Sıkıntı yok. Kafasına göre takılsın. Öndeki kahverengi 2 yaşında anaç, boynu az yamuk olan değişik bir hayvan. Hakikaten tam bir ana oldu. Yaklaşık 7 kilo kadar var herhalde. Bana doğru gelen kahverengi yavru. Bu senenin yavrusu. 7-8 aylık ana olacak bu sene. Olur yatar. Ne kalmış? 15-16 hayvanımız kalmış. Bir arkadaşım 4 tane ana istiyor. Onları da vereceğiz. Yani 10 civarı hayvan bırakacağız. 8-10 civarı. 3 erkek, 6 dişi, 7 dişi gibi. Bu sene sezona öyle gireceğiz Allah nasip ederse. Hayırlısı olsun. Zaten biz hobi yapıyoruz. Kendi masraflarını kendileri çıkarsın diye bakıyoruz. Zaten yiyoruz, kesiyoruz. Evde de tüketiyoruz. Durumlar böyle. Kızım. Bugünlük de bu kadar olsun. İleride görüşürüz inşallah Allah izin verirse. Diyelim. Sözümüzü bitirelim.
Herkese iyi günler, iyi akşamlar olsun. Allah'a emanet olun.